Bir atlayalım, lootumuzu yapalım hızlıca. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Bir çatışmaya girelim değil mi yani? Bakalım ne olacak bu oyun. Göreceğiz. Şöyle iniyoruz, iniyoruz. İnen yok gibi. Gerçi burada belli olmuyor. Hemen şimdi indikten sonra çünkü başa ineceğim ben. Bir lootumu yapayım, duruma göre bakarız. Hemen şuraya geçelim. Bak şu yan binada ses var. İzliyorduk. Öbür binada gelecek bir. Atladı atladı. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Kaskını alırlar senin. Direkt kafaya mermi gitmiş lan adamın kaskı gitti. Uf, acıdım ha. Hemen şunu bir lootlayalım. Devam edelim buradan. Hemen hadi bakalım. Şu kayanın orada biri var. Sen kime bakıyorsun? Bak pusmuş oraya, oradan birisini vuracak. Terbiyesiz. Bir de tek başına kalmış ya. Yani tamam tuvaletini mi yapıyorsun, ne yapıyorsun ama yani ayıp oluyor. Kimse yok mu? Alo. Aa bot kardeş, ne yapıyorsun burada sen? Ayıp olmuyor mu? Tek başına buralarda lootlanıyorsun. Neyse şuna bakalım hemen. Şuradan ilerleyelim. Çok ses yapıyorsunuz be. Şu 6x'i nereye takalım? Uzi'yi kullanacağız. Artık yani hileciler yüzünden de ikinci silahımız Uzi oldu. Keskin nişancı zaten gerek yok bu haritada. Bir ses daha var. Bak yine bu. Kafana oğlum al şunu. Bak bak bir tane daha geliyor. Tam geliyorsunuz ya. O ikiniz dediniz demek ki bana bakıyorsunuz ha. Bir de evin içinde bekliyor bir tanesi. Botlara bak. Botlar birleşmiş beni öldürmeye çalışıyor. Yok ya. Biz bunları yer miyiz biz? Aşk olsun size. Cam basalım şurada hemen gidelim, adam arayalım. Adam arayalım. Evet işte mekana geldik. Şimdi kesin burada birileri vardır. Olmazsa şaşırırım. Şurada iki kişi var. Ye şunu sen, ye şunu oğlum. Evet. Çok iyi Uzi, çok güzel yedin. Arkadaşın da gelsin bir, hemen seni bitirelim önce. Arkadaşın nerede? Tabii ki korktu, çıkamadı. Bak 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 kenarda bekliyor. Bak şimdi ona bir bomba. Bir bombamız yok mu? Bir bombamız yok mu ona? Hadi oğlum. Hadi otur üstüne. Haydi bakalım. Koş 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 koş. E işte bu be. Biliyorsun bu işi, biliyorsun valla. Demek ki adam tecrübeli yani, bombayla arasındaki bağ çok iyi. Mükemmel yani. Ben seni vururdum da neyse yani. Bombayla öldürmek istedim yani. Biraz fantezi yapalım değil mi? Şimdi alan da geliyor. Biraz şöyle bakalım. Buradan bir kişi daha geliyor. Bir kişi daha geliyor. Önümüze çıkacak. Gel burada, gel buradan, gel buradan işte uğraştırma. Gel işte burada. Ye bunu, ye bunu. Hadi be. Uzi'ye düştün. Tüh be kardeş. Hadi sen de lobiye. Hadi görüşürüz başka zaman. Artık alana girmemiz lazım. Ben kaç kişi kaldı? Son 8.
8'i gördük şimdi. Hemen alana bir girelim. Bir kendimize bir çeki düzen verelim. Ondan sonra da bakarız artık. Çok açıktayız. Çok açıktayız. Kimse yoktur umarım. Alana girdik. Hemen bir can tazeleyelim şurada. Hapımızı mapımızı, enerjimizi içelim. Şu evlerde birilerini gördüm. Evlerde birileri vardı. Ama geçiyor, evet. Evet, evet, evet. Gel oğlum, gel oğlum. Geç, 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 geç. Sana güzel bir şuradan bir Atlar mıyız? Gelsin oğlum, gelsin hadi. İşte bu be. Evet, bir baygınımız var. Haydi haydi, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş, bir de alan da geliyor bir yandan. Bak bak, heyecan oldu şimdi bak. Bak diğerleri nerede acaba? Arkada birileri var mı? Orada birileri daha olması lazım. Arkadaşı gelecek onlara. Hemen geçiyoruz. Şöyle geçiyoruz, geçiyoruz. Çok heyecanlı. Burada da bir sesler var. Şurada sesler geliyor. İzler var. Onlar uğraşsın abicim. Alanda kalabilir. Hemen biz şuradakine bakalım. Hemen şu önüme bakacağım. Alana da girmem lazım. Bir yandan koş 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 koş. Onun leşi daha gelmedi. Bir yandan solda kontrol etmem lazım. Şimdi bana sağdan mağdan yersem ya, iyice mahvoldu oyun. Evet, alan tam dibimize. Gir şuraya oğlum. Gir gir, yat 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 yat. Of. Evet, o alana düştü. Alana kaldı o alana. Çok güzel oğlum. Çok güzel. Arkadaşı var mı onun? Şu önümdekiler ne yaptı acaba ya? Bir onlara bakmak istiyorum. Şu kayada kesin birileri var. Ah, biri daha gitti. İki tane iz var şurada. Bir tanesi bot herhalde. Bot olması lazım. Evet, yaklaş. İndirelim hemen bir. Sen çık aradan. Sen çık aradan. Abine bırak. Abine bırak. Biz oynuyoruz işte. Girme araya. O alana kaldı. Bu arada kaç? 3. Son 3. Evet. Hadi bakalım. Geliyor, geliyor. Win geliyor. Win geliyor. Şu Uzi'yi alayım abi. Uzi ya. Uzi varken şimdi bak, şimdi bak. Geliyor bak. Uzi bitti. Yani bu çıkılır mı? Ya Uzi'ye çıkılır mı? Sen nereden çıktın? Bota bak ya. Ya son ne bu? O evet, son adam, evet, yapma. Yapma oğlum, dur, mermi bitti lan, dur yapma. Uzi'nin mermisi bitti. Allah, vuramadı bu da. Ulan kolsuz. Kolsuz. Son adam kolsuz çıkmasa. Vallahi Uzi'nin mermisini bitiyorduk. Evet, güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Yes. Evet. Peki. One Man Squad Orta Doğu attık. Livik'te 12 leşle. Evet, işte bu, çok sinirliyim. <laughs> Bir dahaki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.